Geldim beyler.
Açman lazım Ramo.
Yetişir. Kasıyor abi.
Adam var. Bak koşuyor.
Nerede?
Nerede?
Sağda.
Görmüyorum. Araba geldi.
Arkada araç var.
Bir şey söyleyeyim mi abi? Silahım ek.
Adam da bu.
O adam değildi, o bottu. Adam burada asıl.
Teşekkürler.
Drop'ta adam. Nereye düşürdün abi? Attı. Yalnız beş elli altı, yedi altmış iki bırak abi.
Ben arabayla geleyim yanınıza.
yedi altmış iki at.
Al beş elli altı al.
Abi beş elli altı lazım değil, yedi. Ben
Al yedi, yedi altmış iki de al.
dur kutudan bakacağım abi, belki vardır.
Kim geldi?
Ben geldim.
İyi, M dört varmış, M dörde geçtim.
Bize doğru yaklaşıyorlar.
Yaklaşsınlar. Yaklaşmaları daha iyi.
Kaç kişi var şu an?
Dört kişiler. Oy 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 oy.
Kamera alalım mı?
Beni düşürdü, beni düşürdü. Tepede.
Düşman görüldü.
Nerede sıkıyor ya?
Düşman görüldü.
Sis at, sis. Dur ben atayım.
Dur, dur tuttum tuttum abi, atmaya gerek yok.
Tamam tamam burayı. Beni de görüyor da. Şuradan sis atayım da.
Ben şimdi onu göreceğim ya.
Ulan bir dürbünüm yok var ya, bir dürbün olsa.
Bende dürbün yok ya. Çok uzak ya. Araçla gidelim mi?
Ben bir cover alsam.
Çok güzel.
Yok yok, ben bir cover almam lazım. Ben göreceğim onu da.
Benim acil geliyor. Beni görüyor biri. Ya bitiyor ya. Göremezsin ya. Geri açılıyor. Abi biz buradan çıkmamız lazım ya.
Sisim de yok ha, gel.
Geldim geldim geldim.
Pardon.
Baydım.
Dikkat et.
Solda atış var, solda. Şurada atış var, şurada.
Enemies ahead!
Araca bin.
Abi arabaya alıp çıkalım.
Sağ yap.
Abi göremiyorum.
Sisin var mı? Sisin var mı?
Yok abi yok. Adamlar geldi. Çıkacak.
Tamam onu baydım.
Sisin var mı?
Benim benim var.
Yok abi yok. Benim yok.
Tayyar sisini hemen yere at. Ben gelince sis atacağım. Benim de canım yok abi, bir kurşuna giderim. Onu baydım ya, şimdi ona gidecek adam.
Bizim buradan çıkmamız lazım. Yani evlere mevlere atmamız lazım kendimizi kötü.
Aracı al aracı. Ramazan.
Aracın lastiği patlak, ön lastiği.
Olsun. Gideriz gene. Cover alalım.
Abi iki teker, iki tekerleğe de gitmiş. İki tekerleğe de gitmiş.
Hmm, tamam o zaman. Nerede o adam?
Geri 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 geri. Tayyar abiye kadar açıl abi.
Aa, araca bindi. O arkada. Yakında yakında.
Arkadakini baydım. Arkadakini baydım.
Tamam. Diğeri araçta. A a
Araçlar girdi, eve girdi, eve girdi, eve girdi onlar. Eve girdi.
Hangi eve girdi?
Biz o zaman geri yapalım, geri yapalım. Evlere gidelim, şu tahta evlere.
Hangi eve mi? Şuraya bak, geldi abi önümüzde şu anda.
Araç geliyor.
Geçti. Yukarıda durdu.
Aynen.
Tayyar abi sana doğru gidiyor. Kar var onda. Nerede abi araba?
Araba burada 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 burada.
Bak şuradan da bir araba geliyor.
Enemies ahead!
Dur.
Beyler arkadan bir araba daha geliyor.
Bunu da baydım.
Beyler. otuz beş yönde araç durdu ha. Adam var orada.
Tamam, onun birini düşürdüm.
Tamam direkt öldü, direkt öldü.
Bittiler abi.
Bittiler mi? Tamam.
Neyin ne oldu ya?
Bittiler bittiler.
Bana atar yapıyor. He, beni ilk kere düşüreceksin sen.
Hiçbir şey yok.
Gel burada kar kar falan var gel.
Nasıl hiçbir şey yok lan, mermi lazım. Ben kar aldım da scope yok ya.
Bende de var da bende de stok yok abi. Burada burada da
Neyse en azından mermi vardı.
yedi altmış ikilerin hepsini bıraktım arkadaşlar.
Alayım alayım. beş elli altı veririm.
beş elli altı aldım ben zibille. Hop araba var.
Düşman görüldü.
Beyler biraz uzağım size.
Düşman görüldü.
ben de oradan Tayyar abi.
Düşman görüldü.
Aa, drop var önde.
Drop var da araba ona geçti herhalde ya. Araba araba şöyle gitti Ramo.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Gitsin ya, ben aşağıya gidip dürbün arayacağım.
Düşman görüldü.
Birinde daha var.
Oto susturucu bulursanız alırım ha.
Tamam abi.
Oo. Atış var bu tarafta.
Çok uzak sana.
Tam burada adamlar.
Enemies ahead!
Bir tane baydım.
Geliyoruz.
Ben uzaktan sıkıyorum ya.
Demek onlar orada
Nerede adamlar?
Enemies ahead!
çatışıyormuş. Aha bir dört gördüm.
Bir tane daha var. Açıkta.
Görüş açım yok abi.
Benim de yok.
O A V M'si varmış. Baydı beni. Neyse arkadaşını bitirdim en azından. Tamam bitiremedi.
Bana sıkıyor.
Hadi be. Beyler canım çok az ya. Gelebilecek misiniz?
Harun bir bitmeden onun konumunu at. Ben geleceğim sana da.
Şurası.
Ölüyorum.
Enemies ahead!
Gel gel. Burası okey. Hadi.
Aa, yetişemedim.
Niye o kadar bekledin ki?
Abi bana atıyordu. Ben hala...
Hadi Ramazan. Bende sekiz var. Git sekiz al Ramazan. sekiz var bende.
İki tane yedirdim de düşmedi.
Kar, kar da var. Bak.
Mini ile daha iyi vururum ya.
Adam görüyor seni. İndi. Helal. Tamam. Al karı al karı.
Mini al- şey oraya gidip şey alırdık.
Bir kişi daha var orada ya.
A V M var abi. A V M var. O sağ tarafta çatışıyordu ha. Ha bak gördün mü adamı?
Aa nasıl zıpladı?
iki yedi, üç yedi, dörtte öldü.
Birini daha birini attı o burada.
Ha, alın buggy'yi. Buggy ile gidin oraya. Adamın A V M'sini alın.
Yok birini attı ama o burada.
O birini atmadı. O loot'a geliyordu. Sizin adı vurduğunuz adamın loot'una geliyordu. Ama o adamın arkadaşı sağda olabilir. Bayıldı çünkü.
Araba maraba bir şey yok ya abi, nasıl gitti böyle ya?
Buggy var aşağıda. Altta buggy var. Bak.
Düşman görüldü.
Buggy'yi alın. Oraya bir sis atın. Adamın A V M'sini alın. Sonra cover'a geç.
Sis kalmadı ki.
Bende vardı. Ramazan almadı mı?
Ben de, ben, bende iki tane var zaten abi de.
Tamam.
Ben, ben buggy'yi görmüyorum.
Lan arkanda arkanda. Önünde işte. Arkanda sağa dön. Sağ. Ağacın dibinde bak.
Düşman görüldü.
Bende gözükmüyor. Bende ben yok.
Tamam tamam. Tamam şimdi gelecek bak önüne.
Burada mı?
Evet.
Solunda aynı solunda.
Ha şimdi çıktı. Alan dışı mı ora? Alan dışı çıkılmaz.
A V M için gidilir ya.
Bence gidilmez. Bu alan mahveder adamı.
Ha burada ya.
Yakın yakın. Dikkat edin ama. Bak sağda adam var. Tepede sağda adam var. Gördüm.
Gördüm.
O, ortada bak biraz. Solda Ramazan. Heh.
Bir dakika abi, şu A V M'yi bir hemen bir çalayım.
Tamam.
At.
Alan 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 alan. Mermi sonra doldurursun.
Alan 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 alan.
Al bir de lan mermi sonra doldurursun. Bin alana.
Abi ya hay Mervet'ine ya.
Sağda sağda. Tamam.
Abi alanı kavurdu at bizi.
Tamam, sıkıntı yok. Aynen şu evlere gidin. Adam var.
Adam var. Adam var. Adam var.
Sağda. Sağında. İki bomba. Bir bombaya gidersin. Çatıya at bombayı. Çatıya at. Tam süreli at. Ha. Gel. Aman. Bak soldan ses geliyor. Tayyar'ın sesi mi o? Tek sanki ha. Alt katta değil mi? Orada.
Değil abi, o şeyde duruyor.
Tam arada aynen aynen.
Birini baydım.
Beraber basın basacaksınız. Bak solunda Ramazan solunda. Şeyde adam var tepede. Yukarıda. Heh.
Neyi tarıyor lan? Hayır abi seni tarıyor. Dikkat et. üç kişiler burada.
Bak solda açık verme ha. O kayanın oralarda adam var.
Burada mı abi?
Ya oralarda bir yerdeydi ama biraz sağa gitmiş olabilir. Biraz sağa baksana, gördün mü soldan ha. Bak. Seni gördük, seni gördü. Gösterme ona, gösterme. Ramazan sen bir geri yap. Ya da beraber basın.
Nerede bu ya? Basıyorum, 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 basıyorum.
Üç, üç kişiler ama.
Basıyorum dedim ben. üç kişi abi. üç kat. En üst katta bomba aşağı düştü. Aşağı düştü.
Fark ettim.
Tayyar bak solda tepede adam var, oraya açık verme.
Biliyorum, biliyorum.
Beyler adamlar pusucu bak, hiç göstermiyorlar ona göre.
Ramazan bekle, gösterme.
Şu arkaya git Tayyar. Can bas ha, o tarafa değil. Ramazan'ın olduğu yere gelseydin ya.
Beni görmüyor ya.
Sola bak biraz da. Ha sağdaymış.
Bir bana bak.
Ha tam tepede bak. Hadi be.
Nasıl gitmedi lan onu?
Bak bir tane daha aşağıda bak ha.
Aşağıda bir. Gördüm.
O zaman yukarıda iki var ha.
Ona vurdum.
Oo kaç kaç kaç. Can bas can bas can bas.
O abi iki tane yedirdim. Nasıl düşmedi o ya?
Onlar alan dışı bak beyler. Sen taramalıyı al. A R'yi al. On adamlara bak. Onlar gelecek şimdi bak. Ha, alan dışı değil mi acaba onlar? Heh. Oo.
Ya yapma. Ben ben safe'deyim ama nasıl vurabiliyor ki beni? Abi geri çıktım.
Bak.
Ben safe'deyim, o beni nasıl vurabiliyor ki?
Beyler. Yukarıda iki kişi var değil mi?
Hı hı.
Aynen yok.
iki, iki, iki. Bak canınızı basın. Yukarıdaki iki kişiyi basın. Ondan sonra kalırsanız diğer ikiyi alırsınız. O diğer ikisi daha tehlikeli.
Geliyor geliyor abi.
Onu baydım.
Tamam. Biri atladı sanki ya. Yok atlamamış tamam.
Oğlum bunların canını kurtarıyorum ben.
Diğeri nerede? Bunun bir arkadaşı daha vardı.
Siyahlı bir arkadaşı daha var onun.
O biraz sollu gidiyor sanki. Sol tarafa gitti sanki o. Beyler basacak mısınız yukarı?
Yukarı abi çok pusuyor ya.
Bomba geldi. Sis mi? Yok.
Siyahlı hiç göstermiyor. Alana girdi yattı büyük ihtimalle. Yok.
O yattı ya, alanda bekliyor sizi. Ya da şurada hafif tepelik var ya bak, tepelik de olabilir. Hala alandasınız beyler.
Alan
Şu üsttekilerini almamız lazım ya.
Bence de yani. Ha.
Öteki solda.
o atıyor. Solda nerede abi göremedim.
Çok solda değil ya, karşıda. Kayanın oralar olabilir aynen. Sağdaki kaya olabilir bak.
Ya abi şu üstümüz var ya şimdi.
Bekle abi sen üst üst biz bekleyelim. Üstte o adam zaten üstümüzdeki adamları atıyor.
Abi bombam yok ya.
Abi bir sürü bomba attınız ya. Bomba yükselişin diye var içeride zaten.
Üstü baydım, üstü baydım.
Tamam.
Yürü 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 yürü.
Bas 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 bas.
Bir kişi daha var üstte. Tamam bu bitti.
Tamam aynen. Tepeden bak sis atmış bak orada. Sola baksana biraz daha. Belki
Geçiyor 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 geçiyor.
Nerede?
sola mı geçiyor?
Evin arkasına geçti.
Ne ara geçmiş o ya. Ben cam basıyorum abi arkada.
Abi şeyden bak, tepeden mi çattan bak. Bomba gelebilir. Merdivende dur. Aa bak adam orada.
Ya.
Merdivende dur dedim sana.
Abi in aşağı doğru.
Aldım aldım tamam.
Tamam helal.
You.